Evet, Herbalife firmasıyla işletmeme gelen Herbalife distribütörleri sayesinde tanıştım. Ürünleri kullanmaya başladım. Bana iyi bir danışmanlıkla çok güzel ürün sonucu oluşturdum. Süreç içerisinde tabii yaşam tarzım çok yoğun bir tempo ile çalışan bir iş adamı olduğum için bayağı bir yoğundu. Beni bir iş fırsat toplantısına davet ettiler. Şehir dışında Ankara'da katılmış olduğum, ben Konya'da yaşıyorum. Katılmış olduğum o eğitim seminerinde insanların çok böyle hareketli olduklarını, mutlu olduklarını, insanların birbirleriyle çok güzel bir aile ortamı olduğunu gördüm. Ve dedim ki evet, neden olmasın? İş fırsatını aslına bakarsanız bu şekilde değerlendirme kararı aldım. Çünkü bana part-time'de bu işin yapılabileceğini sadece tavsiyeyle, insanlara yardım ederek, ürünleri anlatarak, insanlara sonuç oluşturmak anlamında destek olarak bu işin yapılabileceğinden bahsedilmişti bana. Çünkü yapan insanların birçoğu farklı meslek gruplarında bu işi yarı zamanlı ya da tam zamanlı yapabiliyorlardı. İlgimi çekti aslına bakarsanız. Çünkü işime de çok fazla bir manisi yoktu. Ben zaten halkla iç içe olan bir iş yapıyordum. Sonra süreç içerisinde eşim ürünleri kullanmaya başladı. O da çok güzel bir sonuç oluşturdu. Ama eşime bahsettiğimde, eşim ben de zaten çok yoğun çalışıyorsun, iş adamısın, ben bir öğretmenim, nasıl olacak dediğimde onun da bir eğitim görmesi için bir eğitim seminerine davet ettik onu. Konya'da olan küçük bir Quick Start eğitiminden sonra eşim de evet dedi, bu iş yapılabilir. Zaten tavsiye ediyoruz insanlara bir şeyleri, neden olmasın diyerek o da dahil oldu sistemin içerisinde. Biz Herbalife'la bu şekilde tanıştık ve yolculuğumuz aslına bakarsanız böyle başladı bizim.
Aslında Herbalife'da Özcan Bey Ankara'ya gidip iş fırsat toplantısını gördüğünde ve bu benim hayatımın işi diye geldiğinde gerçekten çok ürkmüştüm bu olaydan. Çünkü network marketing işlerine çok ön yargılı bakan birisiydim. Zaten rutinde çok yoğun bir iş hayatımız vardı ve çok zorlandığımız bir dönemdi. Evet, çok fazla işletmesi vardı Özcan Bey'in ama bu dönemde ticari bir de kriz yaşıyordu. O yüzden bunun yeni bir heyecan olduğunu düşünüyordum. O katıldığımız mini iş fırsat toplantısında, benim katıldığım mini iş fırsat toplantısında marketing planı gördüğümde evet bu iş yapılabilir ve bu sistem çalışabilir hissiyatına kapıldım. İşte o gün işte olma kararı aldık. Fakat kendi adıma evet bu iş bizim için tam anlamıyla sonuna kadar yapabileceğimiz, bizim mesleğimiz bu dediğimiz nokta 2008 yılında benim dahil olduğum Tayland Bangkok ekstravaganzasıydı. O ekstravaganzayı gördüğümde evet tam anlamıyla biz bu işte varız ve sonuna kadar bu işi yapacağız dediğimiz yerde ondan sonra bütün aile olarak bu işte sonuna kadar var olma kararı aldık.
<laughs>
<laughs> Zorluk mu dediniz? <laughs> Hangisi?
En sevdiğim soru geldi. Herbalife'la tanıştıktan hemen sonra firmayla tanışıp network marketingi anlayınca bu işte neyi gelirler elde edebileceğimizi gördüğümüzde çok hızlı o güne kadar sahip olduğumuz iletişim becerileri, işte liderlik becerileri, yönetme becerilerini de kullanarak Herbalife'da sponsorlarımızı da çok iyi takip ederek çok hızlı kariyerler atladık. 6. ayımızda Global Yayılma takımıydık ve ikinci yılın dolmasına çok az bir süre kala milyoner takımı üyesi olduk. Ve her şey muhteşem gitti. Elimizde büyük bir organizasyon, büyük bir iş vardı, iş altyapısı oluştu. Fakat bir şey eksikti. Bizim liderlik becerilerimiz çok gelişmemişti. Liderlik kaslarımız çok zayıftı ve 2008 yılında her şey bu hızla ve bu tempo ile gidecek diye düşünürken bu becerilerimizin düşük olması nedeniyle yönetemedik organizasyonumuzu ve doğru liderlik yapamadık ve müthiş bir iş kaybına uğradık. O dönem, o süreç bizim için son derece kötü ve yorucu bir süreçti. 2012 yılına kadar ne yapacağımızı bilmeden elimizdeki mevcut organizasyonu korumaya çalışarak yeni yollar ve yöntemler arayışı içerisindeyken geçirdik. Yurt dışındaki eventlere, etkinliklere de katılamıyorduk. Çünkü vize problemimiz vardı. Geçmişten gelen borçlarımızdan dolayı bu etkinliklere de gidemiyorduk. Her yer tıkalıydı. Ama Herbalife'da var olma kararımız kalıcı olan şeydi. Yalpaladığımız ve sendelediğimiz bir dönemde bir kapı açıldı. İyi bir enerjiydi bu. Çok iyi bir enerji yaymıştık ve bu enerji bize 2012 yılında müthiş bir oluşum gerçekleştirdi. 2012 yılında Kasım ayında Geleceğin Milyoner Takımı zirvesi Fas Marrakeş'te yapıldı ve biz buraya katılma şansı bulduk ve oraya gittik. Fas Marrakeş'te gördüğüm vizyon, sahnede Russell Gain'i dinledik ve o da kaybetmişti. Kaybettiği organizasyonunu kalkıp yeniden yapmıştı. Bu müthiş ilham verdi. Yalnız olmadığımızı fark ettik ve hemen geriye döndük ve işimizi toparlamaya başladık. Asla vazgeçmesinler. Her gün, her gün, her gün ürün yediklerinden, ürün tükettiklerinden, akışın içerisinde olduklarından mutlaka emin olsunlar. Zorluklar yaşadıkları zaman, zor günleri olduğu zaman sponsor ışığını mutlaka kullansınlar. Ama en önemlisi, en önemlisi eğitimleri kullansınlar. Mutlaka ve mutlaka ekstravaganzalara gitsinler. Ekstravaganzalarda vizyonu görecekler, Vizyonları açılacak, bakış açıları değişecek ve her şey çok güzel olacak. Biz o dönüşümden sonra kurduğumuz işi hep eğitimlerle güçlendirdik, eğitimlerle destekledik ve desteklemeye devam edeceğiz. Bu yılda ekstravaganzalı olacağız. Her daim, her zaman bu eğitimleri ve etkinlikleri kullanmaya devam edeceğiz. Bütün distribütörlere en büyük tavsiyem bu. Akışta ve eğitimlerde kalsınlar.
Her yerde, her eğitimde biz de varız.